Kaplama diş nasıl yapılır? Başlamadan önce bu videoyu beğenerek daha fazla kişinin öğrenmesine vesile olabilirsiniz. İyi seyirler. Hastaların dişinde meydana gelen çürük nedeniyle uygulanan tedavi yöntemlerinden biri kaplama diş uygulamalarıdır. Dişin etrafına geçirilen kaplama dişin çekilmesi engeller. Böylece tekrardan eskisi gibi kullanılabilmesi sağlayabilir. Hastaların isteğine, diş durumuna ve bu işleme ayırdığı maddiyata göre birçok kaplama diş çeşidi bulunur. Kaplama diş yapımı şöyledir. Diş kaplamasının yapılması için hastaların diş hekimine muayene olması gerekir. Diş hekimleriyle beraber hangi kaplama çeşidinin yapılacağına karar verilir. Dişlerin ölçüleri alınır ve sonra dişlerin temizliği. Diş temizlenirken belirli aralıklarla dişe kalıplar geçirilir. Bu kalıpların amacı da dişin gerekli şekle gelip gelmediğini anlamaktır. Dişler kalıba net şekilde uymazsa doktor kalıbı çıkarır ve diş şeklini düzeltir. Kaplamalar dişe geçirildikten sonra özel yapıştırıcılar kullanılır. Bu sayede dişler çürük halinde kurutularak yeni haline kavuşabilir. Kaplama diş çeşitleri nelerdir? Son dönemde yaygın bir tedavi olan diş kaplama yöntemlerinin birçok çeşidi bulunur. Diş hekimleri hastaya uygun olan tedavi yöntemlerini sayar. Hastalara bu tedavi yöntemlerinin içinden isteğe göre bir tanesi seçilir. Her diş kaplamasının birbirinden farklı özellikler ve maliyetleri de hastaların göz önünde bulundurması gereken konular arasındadır. Kaplama diş yaptıranlar sıklıkla şu yöntemleri dener. Metal destekli kaplama, zirkonyum kaplama, full porselen kaplama, porselen laminate veneer. Kaplama diş sonrası bakım. Diş hekimi tarafından alacağınız diş kaplama tedavisinin iyileşme süreci diğer diş tedavilerine göre daha kısadır. Bu tarz tedavi yöntemlerinde kaplama yerine yapıştırılır ve herhangi bir anestezik durum geçtikten sonra normal şekilde yiyebilir, çiğnemeye başlayabilirsiniz. Fakat anestezi etkisini yitirirken yanaklarınızı veya dilinizi çiğnememeniz gerekir. Genç yaşta kaplama diş uygulamaları da yine doktor kontrolünde uygulanır. Diş kaplaması yaptırdıktan sonra çeşitli önlemleri almak, bakım yapmak kaplamaların kullanım süresini arttırır. Uzman diş hekimleri tarafından tavsiye edilen önlemlerle kaplamaların ömrü artar. Kaplama diş fiyatları. Kaplama dişler dişine göre farklı fiyatlandırılır. Porselen olan kaplamalar dolaylı şekilde kompozit reçine kaplamalarına göre daha pahalıdır. Geleneksel porselen kaplamaların fiyatları da yine değişim gösterebilir. Porselen kaplamalar 15 seneye kadar dayanabileceklerdir. Fakat kompozit kaplamalar ise sadece 7 seneye kadar dayanır. Kaliteli diş kaplama fiyat başta yüksek gibi görünse de kullanım ömrü uzar.